Herkese merhabalar. Bugün sizlere lif deposu, kış aylarının vazgeçilmezi, güçlü bir antioksidan olan pırasa yemeği yapmak istiyorum. Biliyorsunuz içerisinde A, C ve K vitamini bulunuyor. Kullanacağım malzemeler: bir kilo pırasa, üç dört yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay bardağından bir parmak eksik pirinç, bir tatlı kaşığı tuz, bir çorba kasesi domates sosu. Pırasalarımı nasıl doğrayacağımı size göstererek başlamak istiyorum. Ee, bu baş kısımlarını ilk önce kesiyorum. Ben pırasalarımı pazardan alırken hiçbir şekilde ortadan kestirmiyorum. Eğer e, hemen yapacaksanız kestirebilirsiniz ama birkaç gün duracaksa e, oralardan su kaybeder pırasa. O yüzden e, kestirmeden böyle bu şekilde alıyorum ki hiçbir şekilde su kaybını engellemek istiyorum. E, üstü eğer kötüyse ilk e, yaprağını alabilirsiniz ama çok kötü gözükmese de ben gene de almak istiyorum. Çünkü ilk yapraklarda mutlaka toz oluyor ve e, toz harici toprak da olabiliyor. E, ben bu ilk yaprağını atıyorum ama siz isterseniz atmayabilirsiniz. Evet. Başını biraz daha kestim. Şu şekilde doğrarsanız hem yemekte çok güzel bir görüntü olacak hem de pişerken de çok güzel eşit oranda pişmiş olacak. E, bu şekilde yapıyorum. Yapraklarını da e, iyi yerlerini kullanıyorum. Sap kısımlarını. Bunlar kök kısımları. Görüyorsunuz gerçekten tazecikmiş. E, şu üst kısmını atıyorum. Görüyorsunuz içinde çamurları var. Mutlaka olur. Zaten iyice bir yıkanacak bu. E, şu yeşil kısımlarını yemeğimin içine kullanacağım. Atmamaya çalışıyorum. Özen gösteriyorum. Genelde ben her yerini değerlendirmekten tarafayım. Hiçbir şekilde çöpe gitmesini, hiçbir şeyin istemem. Ee, diğer pırasalarımı da bu şekilde devam ederek kesmeye devam edeceğim. Pırasalarımı bu şekilde doğradım. Şimdi yıkama aşamasına geldi sıra. Yıkarken de üstüne birazcık sirke damlatacağım ki sirkeli su E, toprağını ve üstünde herhangi bir zararlı bir şey varsa aşağı inmesini sağlayacak ve daha temiz olmasını sağlayacak. Biraz daha su ilave edip üstüne bir iki damla e, sirke ilave edeceğim ve o şekilde biraz bekleteceğim. Üstüne biraz daha su ilave ediyorum ve şimdi biraz da sirke damlatacağım. Ve yıkama aşamasına geçtim artık bunu. Bu şekilde sirke, sirkeli suda biraz şöyle elinizle temizlerseniz zaten o kum, toprak ne varsa aşağı inecek. Ee, daha temiz, içime daha rahat siniyor bu şekilde yapmak. En azından temizlendiğini bu şekilde daha iyi anlayabiliyorum ve hiçbir kum kalmıyor. Bütün ben sebzelerimi yıkarken e, kullanıyorum sirkeyi mutlaka. Ya da tuz da kullanabilirsiniz. Tuz da aşağı indirir çünkü. Ne var ne yoksa aşağı indirir. Sirke ve tuz. Evet, e, yarım saat beklese bu şekilde yeterli olacak. Dibine inen kumları zaten cam, özellikle cam kullandım göstermek amaçlı. Hemen aşağıya e, bütün kiri, tozu hepsi inmiş oldu. Karbonat da kullanabilirsiniz bu tip şeylerde. Karbonat da çok güzel bir temizleyici. E, elinizde hangi imkan varsa onu kullanabilirsiniz. üç dört yemek kaşığı yağım vardı. İçine ilave ettim. İçine e, yazdan yapmış olduğum sosum vardı. Onu ilave edip hemen üstüne pırasalarımı koyup kavuracağım. Soğan doğramıyorum ben. Soğana hiç gerek yok. Çünkü zaten kendisi soğan olduğu için tekrardan bir soğan doğrama işlemine geçmiyorum. E, pırasa da, pırasada havuç da kullanmıyorum ben. E, isterseniz siz kullanabilirsiniz. Yani ben bu sefer kullanmadım. Size sade bir şekilde pırasa yemeği yapmak istedim. O yüzden isterseniz siz e, kullanabilirsiniz. Biraz şöyle e, sosumu kızdıracağım. Ondan sonra üstüne pırasalarımı ilave edeceğim. Görüyorsunuz yazdan yapmış olduğum sosun güzelliğini. Gerçekten harika. Hem tat olarak da hem böyle görüntü olarak da çok güzel. Pırasalarımı da iyice yıkadım. Süzdürdüm onları şu anda. Üstüne pırasalarımı ilave ediyorum. Burada bir kilo kadar pırasam vardı benim. İçine ilave edip biraz bu şekilde kavuracağım. Pırasaların kavrulmasını sağlayacağım. Daha sonra üstüne pirinçlerimi ve suyumu ilave edip kapağını kapatıp pişirmeye bırakacağım. Ama ilk önce biraz kavrulmasını istiyorum pırasaların. Böyle daha güzel bir lezzet oluyor çünkü.
Biraz kapağını kapatacağım ve o şekilde biraz kavrulacak. Evet, güzelce kavruldu pırasalarımız. Ee, şimdi içine tuzunu da ilave edeceğim. Bir e, tatlı kaşığı koydum. Tuz oranına kendiniz karar verebilirsiniz. Üstüne e, bir çay bardağından bir parmak eksik pirincim vardı. Onu da içine ilave edip üstüne suyunu koyup kapatacağım artık. Çok fazla pirinçli olmasını istemiyorum. İsterseniz pirinç oranını da siz arttırıp çoğaltabilirsiniz. Bu şekilde e, pırasayı çocuklar da çok seviyor. E, ve gerçekten sevilen bir tat. Mutlaka bu, bunu denemenizi tavsiye ederim hiç yapmadıysanız. Üstüne şimdi suyunu ilave edeceğim. Üstüne e, geçecek kadar olsun. Çok fazla olmasına gerek yok. Hemen hemen bir bardak kadar e, bir bardak kadar su, sıcak su ilave ettim. E, artık kapağını kapatıp pişirmeye bırakıyorum. Üstünü çok fazla geçmesin. Bu şekilde yeterli. Ara ara karıştırırsanız yemeğinizi de daha da güzel bir sonuç alırsınız. Görüyorsunuz renk e, olsun. Her şey muhteşem gözüküyor. Pırasa gerçekten çok sevilen bir yemek bizim evimizde. İnşallah siz de seviyorsunuzdur. Çünkü gerçekten çok faydalı. E, tam bir lif deposu, lif kaynağı diyebilirim ve e, C vitamini açısından, A vitamini açısından bayağı bir e, vitamin kaynağı diyebilirim. Evet, e, pırasa yemeğimiz pişmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi çok güzel. Çok fazla dağıtmadan şöyle bir hafif e, karıştırırsanız hem görüntüsünü bozmazsınız hem de e, pişmesi için şu şekilde daha iyi olur karıştırması. Görüyorsunuz pirinçler içinde pişmeye başlamış neredeyse. Suyu da yeterli. Bu şekilde biraz daha pişecek ve altını kapatacağım. Kısık ateşte pişirmeye gayret gösterin. Çünkü kısık ateşte pişirilen bütün yemekler çok lezzetli olur. Pırasa yemeğimiz pişti. Gerçekten de harika gözüküyor. Biraz sonra sunum zamanı. Pırasa yemeğini limon sıkarak çok güzel bir şekilde tüketebilirsiniz. Mutlaka bilenler vardır ama bilmeyenler için de limon sıkarak yenmesi çok güzel olur pırasa yemeğinin.
Pırasa yemeğimiz pişti. Gerçekten de görüntüsü de tadı da çok güzel oldu. Keşke böyle bir imkan olabilse de size bu tadı tattırabilsem. Pırasa sevmeyenler bile bunu yedikten sonra mutlaka seviyorlar. Ee, bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizle hep beraber daha da büyüyeceğiz inşallah bu kanalla beraber. Hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bin aboneye ulaştım. Ee, gerçekten bunun mutluluğu içindeyim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Afiyet olsun.